Hepimizin soru sormak isteyebileceği, kolay kolay yakalayamayacağımız bir konukla karşınızdayız bugün. Ünlü bir GSM şirketinin müşteri hizmetleri müdürü Vildan Hanım, kendilerine bağlanmanın neden bu kadar zor olduğu, bu sürede geçtiğimiz menünün neden bu kadar sancılı ve karışık olduğu gibi birçok sorunu kendisiyle konuşacağız. Vildan Hanım, öncelikle hoş geldiniz, nasılsınız?
Kusura bakmayın, biraz bekleteceğim. Ben hızlı soruları alayım, biraz acelem var.
Efendim, size tek bir sorum var. En iyi ihtimalle bir müşterinin menüyü geçerek müşteri ilişkilerine ulaşması ne kadar sürüyor? Böyle bir istatistiğiniz var mı?
Aa bak, bunu ben de tam olarak bilmiyorum Mehmet Ali ama istersen beraber arıyoruz müşteri hizmetlerini. Soruyoruz. Bu kadar basit. Gel deneyelim. Bir dakika. Açtım hoparlörü. Evet.
For English, press 9. Aradığınız numara ile işlem yapmak için 1'i, başka bir numara ile işlem yapmak için 2'ye basınız. Fatura işlemleri için 1'i, resimli mesaj ve internet, 3G ve diğer servisler için 2'yi,
Evet, ben bastım bir tane. Nasıl olsa hepsi müşteri temsilcisine çıkıyor.
Fatura borcunuz için 1'i, hattınızı açtırmak için 2'yi, kredi kartıyla
Tamam, Vildan Hanım, Vildan Hanım.
Bir dakika, bir dakika. Geliyor, geliyor, geliyor.
borç ödemek için 3'ü, taksit seçenekleri için 4'ü, tarife paket işlemleri
Efendim, kapatmamız gerekiyor ama lütfen.
30 saniye ver bana.
için 3'e, 4'e basmak için 6'ya, 9'a basmak için 2'ye, 5'e basmak için 7'ye, 8'e basmak için 1'e basınız.
30 saniye ver bana. Geldi. Beyni yandı herhalde ya. Bakmayın kusurumuza valla. Orada bir şey oldu, evet. Dur.
Haberler devam ediyor sevgili seyirciler.
Dur, buldum.
Şu an bütün operatörlerimiz diğer müşterilerimize hizmet vermektedir.
Yakaladım. Aha, gel gel.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Doluymuş ya. 2 dakika bekletecek.
Sıradaki 123. Kişisiniz.